Öyle bir zihin işçisi düşünün ki yazmış olduğu eser İncil ve Kur'an'dan sonra en çok basılan eserlerden birisi olmuş olsun. Bu zihin işçimiz şüphesiz Karl Marx'tan başkası değil. bin sekiz yüz kırk sekiz yılında Marx ve yoldaşı Engels tarafından yayımlanan Komünist Manifesto adlı eser, insanlar üzerinde yarattığı etki bakımından neredeyse semavi dinlerin doğuşu kadar sarsıcı olmuştur. Bu videomuzda bu durumun altında yatan dönemsel ve toplumsal meselelere değinmekten ziyade direkt Marx'ın düşünsel süreci üzerinde duracağız. Çünkü Marx bir zihin işçisi olarak tek bir video ile üstesinden gelinemeyecek derecede tarihsel, toplumsal, psikolojik ve bilimsel bir derinliğe sahiptir. Ancak buna karşın bu videoda Marx'ın düşünsel sistemindeki ana hatları görme fırsatı bulacağız. Bu da bize Marx'tan ve onun derdinden haberdar olma fırsatı sağlaması açısından yeterli olacaktır. Kendimize, değerlerimize, topluma, emeğimize ve doğaya karşı yabancılık hissi çekmeye başladığımız bu dönem ve muhtemelen önümüzdeki belirsiz tüm zaman dilimleri için Marx, sürekli uğranmak zorunda kalınan bir liman olacaktır. Bu limanda içten içe bir ferahlık, kurtuluş hissi ve bazen de rüya hissiyatı verecek düşünceler uçuşmaktadır. Marx bu limanın temelini bir indirgemeyle atar ve şu soruya cevap vermeye çalışır. İnsan türünün karmaşık tarihi tek bir formüle indirgenebilir mi? Marx için bu sorunun cevabı oldukça açıktır. Evet, indirgenebilir. Nitekim Komünist Manifesto'nun ilk bölümüne tüm tarihsel değişimlerin yukarı ve aşağı sosyal sınıflar arasında sürüp giden çatışmanın sonucu olduğunu ve bu çatışmanın köklerinin ekonomide yattığını öne sürerek başlar. Yani Marx toplumların çağlar boyunca süren doğası hakkında derin bir anlayış geliştirdiğine inanır ve bunun temelinde yatan belirleyici unsurun da ekonomi olduğunu düşünür. Marx'a göre tarih araştırmaları kendisine gelene dek sürekli olarak bireysel kahramanların ve liderlerin rolünü vurgulamış veya fikirlerin oynadıkları rollerin üzerinde durmuşlardır. Ancak Marx aralarında antik çağdaki efendi ve kölelerin, orta çağdaki lordlar ile serflerin ve modern işverenler ile işçilerin aralarındaki birbirini izleyen sınıf çatışmalarına odaklanılması gerektiğini düşünmüştür. Çünkü Marx'a göre sınıflar arasındaki bu çatışmalar devrimsel değişimlere neden olan temel konulardır. Dolayısıyla da üzerinde durulması gereken konu sınıf mücadelesidir. Şimdi hazırsak Marx'ın hayatına ve onu böylesine önemli bir zihin işçisi haline getiren bu kuramın detaylarına geçiş yapabiliriz. Herkese iyi seyirler.
Karl Marx bin sekiz yüz on sekiz yılında Almanya'nın Trier şehrinde doğdu. Eğitim hayatına Trier'de başlayan Marx daha sonra Bonn Üniversitesi'nde hukuk eğitimi aldı. Ardından Berlin Üniversitesi'ne geçerek eğitimine devam eden Marx bir yıl sonra Genç Hegelciler denen bir gruba katıldı. Bu durum Marx'ın ilerleyen yıllarda kendi düşünsel sistemini oluşturmasında önemli bir gelişme oldu. bin sekiz yüz kırk iki yılında basın ve sivil özgürlükler hakkında kaleme aldığı bir yazısı döneminin Almanya'sında oldukça dikkat çekti. Ancak demokrasiyi öven bu yazıları dönemin kraliyet ailesi tarafından hoş karşılanmadı ve kendisinin sürgüne gönderilmesine neden oldu. Sürgün zamanlarında tanıştığı Engels'le birlikte komünizm teorisini geliştiren Marx, bin sekiz yüz kırk sekiz ile bin sekiz yüz kırk dokuz yıllarında Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde yaşanan devrimler sırasında bu hareketliliğin Almanya'ya da sıçrayacağını umut ederek Almanya'ya geri döndü. Marx burada devrim hareketlerini destekleyen yazılarından dolayı yeniden ülkeyi terk etmek zorunda kaldı ve hayatının geri kalanını geçirmek üzere Londra'ya gitti. Londra'da devrimci eseri Das Kapital'in birinci cildi bin sekiz yüz altmış yedi yılında yayınlandı. Ama ikinci ve üçüncü cildi tamamlayabilecek kadar yaşayamadı. İki ve üçüncü ciltler Marx'ın ölümünden sonra yoldaşı Engels tarafından yayınlandı. Alkol ve tütün kullanan, gece geç saatlere kadar çalışıp kötü beslenen Marx, hayatının son yıllarını sağlık sorunlarıyla geçirdi. Bir yandan hastalıkları, diğer yandan karısı ile kızının ölümü Marx'ı yatağa düşürdü ve on dört Mart bin sekiz yüz seksen üç yılında hayatını kaybetti. altmış dört yaşında vatansız biri olarak öldüğünde cenazesine sadece on bir kişi katıldı. bin sekiz yüz kırkların başları ve ortalarından itibaren tuttukları özel notlarda Marx ve Engels, önceki filozofların dünyayı yorumlamanın peşine düştüklerini, oysa kendilerinin amacının onu değiştirmek olduğunu vurgularlar. bin sekiz yüz elliler ve altmışlar boyunca Marx, aralarında kırk sayfalık bir kitapçık şeklinde basılan Komünist Manifesto'nun da bulunduğu pek çok yazı ile fikirlerini geliştirdi. Komünist Manifesto, komünizmin değerlerini ve siyasi programını açıklamaya yönelik bir girişim olmuştur. Bu çalışma toplumun doğrudan çatışma içinde olan iki sınıfa indirgenebileceğini öne sürer. Bunlar burjuva yani sermaye sahibi sınıf ile proletarya yani işçi sınıfıdır. Burjuva kelimesi Fransızca genel halk tabakasından yükselerek kendi işine sahip olmuş ve onu yürüten mülk sahibi tüccar anlamındaki burgerden yani kentli vatandaştan türemiştir. Marx, Amerika'nın keşfi ve sömürgeleştirilmesinin, Hint ve Çin pazarlarının açılmasının, ticaret yapılacak mallardaki artışın on dokuzuncu yüzyılın ortalarından itibaren ticaret ve sanayide neden olduğu hızlı gelişmeye dikkat çeker. Zanaatkarlar, Artık yeni pazarların büyüyen ihtiyaçlarını karşılayacak miktarda malı üretememişler ve onların yerini üretim sistemleri almıştır. Manifesto'nun da söylediği gibi pazarlar büyümeye, talepler artmaya devam etmektedir. Marx bu ticareti kontrol eden burjuvanın insanlar arasında çıplak bir çıkar ilişkisinden, duygusuz bir nakit alışverişinden başka bir bağ bırakmadığını belirtir. İnsanlar bir zamanlar kim olduklarıyla değerlendirilirken burjuvalar artık kişisel değerleri ticari değere indirgemişlerdir. Ahlaki, dini ve hatta duygusal değerler bir yana bırakılmış, bilim insanlarından, hukukçulardan, rahiplerden ve şairlere kadar herkes para ödenen çalışanlar konumuna getirilmişlerdir. Marx burjuvanın dini ve politik yansımaları kaldırıp yerine çıplak, utanmaz, doğrudan hayvani bir sömürü getirdiğini yazar. Başka bir ifadeyle bir zamanlar halkın özgürlüklerini koruyan ayrıcalıklar, vicdansız bir özgürlük olan serbest ticaret uğruna bir kenara atılmıştır. Marx'a göre bu durumun tek çözümü ekonomik üretimin tüm araçlarının yani arazi, ham madde ve fabrikaların ortak mülkiyet haline gelmesi ve bu şekilde toplumdaki her bireyin kendi kapasitesine göre çalışıp gereksinimlerine göre tüketmesidir. Hatta öyle ki bu durum zenginlerin yoksulların sırtından geçinememesinin tek yoludur. Eğer insanlık tarihi sınıf çatışmalarının tarihi ise o halde bu durumun bir karşıtlar çatışması olduğu açıktır. Bir tarafta efendiler, diğer tarafta köleler, işverenler ve işçiler, lordlar ve serfler. Marx bu karşıtlar çatışmasını açıklamak için bilimsel bir temel arayışına girdi ve Alman filozof Hegel'in diyalektik mantığını kullandı. Hegel'e göre değişim dediğimiz şeyin nedeni her bir fikir ve durumun yani tezin kendi içindeki bir çelişki yani antitezi yüzünden değişime uğrayarak sonunda yeni bir durumun veya fikrin yani sentezin oluşmasına neden olmasıdır. İşte bu süreç diyalektik dediğimiz sürecin kendisidir. Hegel'e göre tarih de diyalektik süreçten nasibini alır ve ondan kaçamaz. Hatta ona göre tarih sayısız diyalektik döngüden geçerek tinin kendisini gerçekleştirebileceği en uyumlu duruma doğru ilerlemektedir. Başka bir ifadeyle tarihin diyalektik süreci kendi içindeki bütün çelişkilerin ortadan kalkmasını sağlayacak şekilde ilerlemektedir. Çünkü diyalektik süreç her zaman kendisini olabilecek en iyi duruma yükseltmek üzere hareket etmektedir. Hegel ve Marx işte tam da bu noktada ayrılmaktadırlar. Marx sürecin tinsel bir gelişim yolculuğu olmadığını, aksine gerçek bir tarihsel değişim olduğunu düşünmektedir. Yani tarihsel süreç içerisinde yaşanan bütün sınıf çatışmalarının sonucu olarak diyalektik sürecin taşıdığı karşıtlıkların, çelişkilerin ortadan kalkacağı son nokta tinsel bir mutluluk değil, herkesin daha büyük bir bütünün iyiliği için uyum içinde çalıştığı mükemmel toplum olacaktır.
Eski çağlarda insanlar giysi, yiyecek, barınma gibi ihtiyaç duydukları her şeyi üretmekten sorumluydular. Ama ilk toplumlar oluşmaya başlayınca insanlar birbirlerine daha çok bel bağlamaya başladılar. Bu da İskoç filozof Adam Smith'in deyimiyle insanları pazarlık yapabilen hayvanlar konumuna yükselterek mal veya emek alışverişinin başlamasına neden oldu. Marx bu alışveriş sisteminin insanların işlerinde uzmanlaşmalarını getirdiği konusunda Adam Smith'le aynı fikirdedir. Ancak Marx bu yeni durumun aynı zamanda insanları tanımladığına da dikkat çeker. Bir insanın uzmanlığı ya da işi neyse, ister tarım işçisi olsun, ister toprak ağası, bu o kişinin nerede yaşadığını, ne yiyip içtiğini ve ne giydiğini, aynı zamanda toplumda kimlerle ortak çıkarları paylaştığını ve kimlerle çıkarının çatıştığını belirler. Marx'a göre bu durum zamanla çatışma içinde olan ayrı sosyoekonomik sınıfların oluşmasına neden olmuştur. Oluşan bu sosyoekonomik sınıflar, Marx'a göre mülkiyet sahipliğinin dört önemli evresini meydana getirmektedir. İlki ortak mülkiyetin geçerli olduğu kabile sistemi, ikincisi antik çağın komünal ve devlet mülkiyet sistemi, üçüncüsü feodal veya gayrimenkul mülkiyet sistemi ve sonuncusu da modern kapitalist mülkiyet sistemidir. Bu evrelerin her biri farklı bir ekonomik sistemi ya da üretim tarzını temsil eder ve aralarındaki geçişler bir yönetici sınıfın diğeriyle yer değiştirdiği tarihteki fırtınalı siyasi olaylar, savaşlar ve devrimlerle belirlenir. Nitekim Komünist Manifesto'da herhangi bir çağda, herhangi bir toplumda mülkiyet sahipliği sistemini kavramak, o toplumun sosyal ilişkilerini de kavramaktır görüşünü vurgulamaktadır. Ayrıca Marx herhangi bir toplumun ekonomik temel analizini yapmanın bize o toplumun mülkiyet sisteminin geçirdiği değişiklikleri göstermesi kadar siyaset, hukuk, sanat, din ve felsefe gibi üst yapılarını da görme imkanı verdiğini belirtir. Bu üst yapılar yönetici sınıfın çıkarlarına hizmet etmek, değerlerini ve çıkarlarını teşvik etmek, dikkatleri siyasi gerçekliklerden uzaklaştırmak için geliştirilirler. Yönetici ya da egemen sınıfların üst yapıları kullanarak inşa etmeye çalıştıkları bu ilişkiler ağı, bireylerin ve toplumların fikirlerini veya bilinçlerini tanımlamaktadır. İşte bu yüzden Marx'a göre insanlar çağlarına damga vurmazlar. Çağlar belli bir kalıba sokarak insanların biçimlenmesine neden olurlar. İnsanların biçimlenmesinde en önemli konulardan birinin de din olduğunu belirten Marx, bu konudaki düşüncelerini olgunlaştırmak ve desteklemek için başka bir Alman filozof olan Feuerbach'ın dinle ilgili düşüncelerinden faydalanır. Feuerbach, geleneksel dinin hiçbir akıl yürütmeyle desteklenmediği için gerçekte bir uydurma olduğuna ve insanın sefaletinin temel kaynağı olduğuna inanmaktadır. Feuerbach'a göre insanlar kendi kafalarında insanlığın en büyük değerlerinin toplamından oluşan tanrılar yaptıklarını Ve sonra rüyalarını yani arzularını gerçek dünyaya tercih ederek bu tanrılara ve icat edilmiş dinlere dört elle bağlanmaktadırlar. Ve bu yüzden insanlar kendi yarattıklarını unuttukları bir tanrı ile kendileri arasında kendi aleyhlerine sonuçlanan karşılaştırmalar yaparak kendilerine yabancılaşırlar. Marx, Feuerbach'ın bu görüşlerine katılır. Ancak Marx'a göre insanlardaki bu eğilim, Feuerbach'ın belirttiği gibi sadece içsel bir arzunun ürünü değil, insanların içinde yaşadıkları maddi koşulların bir sonucudur. Dolayısıyla insanlar üzerinde dinin yarattığı esaretin sonunu getirecek olan şey de maddi koşulların iyileştirilmesiyle mümkün olacaktır. Çünkü Marx'a göre insanların dine karşı olan bu zaaflarının nedeni cehalettir. İnsanların içinde yaşadıkları maddi koşullar onların kendi güçlerinin farkına varmalarının ve akıllarını kullanmalarının önünde büyük bir engel oluşturmaktadır. Hatta bu durum insanları sahte mutluluklara yönelterek onların gerçekte hak ettikleri düzeye çıkmalarına engel olmaktadır. Marx bu durumu şu ifadelerle özetler. İnsanların gerçek mutlulukları için aldatıcı bir mutluluk kaynağı olan dinin ortadan kaldırılması şarttır. Marx teknoloji geliştikçe giderek artan işsizliğe, daha çok sayıda insanın üretim araçlarına yabancılaşmasına neden olacağı öngörüsünde bulunur. Bu da toplumu çok sayıda yoksul insan ve üretim araçlarının sahibi olan ve onları kontrol eden az sayıda insan olarak ikiye bölecektir. Diyalektik yasaya göre bu çatışma yeni, sınıfsız bir toplum kurmak için şiddetli bir devrimle sonuçlanacaktır. Bu da diyalektiğin sonuna işaret eden ütopik, çatışmasız bir toplum yaratacaktır. Marx bu mükemmel toplumun yönetilmeye değil, sadece idareye ihtiyacı olduğunu düşünür. Ki bu da devrimin liderleri yani Komünist Parti tarafından yürütülecektir. Marx'ın proletarya diktatörlüğü adını verdiği bu yeni devlet çeşidiyle insanlar gerçek demokrasinin ve zenginliğin toplumsal mülkiyetinin tadını çıkaracaklardır. Marx, mükemmel topluma götüren üretim biçimindeki bu son değişiklikten kısa süre sonra o güne kadar anlaşıldığı biçimiyle siyasi iktidarların da sona ereceğini, çünkü artık siyasi anlaşmazlık ya da suç işlemek için ortada bir neden kalmayacağını öngörmektedir. Marx Avrupa'da burjuva ile ücretli işçi sınıfı arasındaki yoğun sınıf çatışmalarının sonucunun ancak geniş halk kitleleri mülksüz kalıp emeklerini ücret karşılığında satmak zorunda kalınca ortaya çıkacağını düşünmektedir. Yani Marx yoksulluğun az sayıdaki olağanüstü zenginliklerle yan yana olmasının giderek daha çok göze batacağını ve komünizmin giderek daha cazip görüneceğini düşünmektedir.
Marx, komünizm karşıtlarının ayrıcalıklarından kolaylıkla vazgeçmeyeceklerinin farkındadır. Tarihin her döneminde yönetici sınıflar ekonomik hakimiyetlerini güçlendirmek için yasama ve yürütmeyi kontrol etmenin avantajlarından faydalanmışlardır. Marx, modern devletin aslında burjuva sınıfının işlerini yürütmek için oluşturulmuş bir örgütlenme olduğunu söyler. Marx, siyasi partilerin de iktidara gelmek ve bunu sürdürmek için sanki kamu çıkarlarını gözetiyormuş gibi görünmek zorunda olan ve aslında sadece yönetici sınıfların ekonomik çıkarlarına hizmet eden araçlar olduklarını düşünmektedir. Başka bir ifadeyle Marx, mevcut devlet yapılarını ve bu yapılar içinde yer alan siyasi uzantıları insan yaşamı için kuşatıcı ve samimi olmadığını, daha çok belli bir azınlığın rahatlığı için işlev gördüğünü düşünmektedir. Dolayısıyla komünizm bu durumu değiştirebilecek, üretim araçlarını ortak mülkiyet haline getirerek sınıfları ortadan kaldıracak ve en önemlisi de devletsiz bir toplumsal yaşamı sağlayacak biricik imkan olacaktır. Marx'ın düşünce tarihinde bu kadar önemli bir yer tutmasının nedeni onun yenileri yaratmaktansa daha önceden var olan fikirleri mükemmel bir şekilde birleştirmiş olmasındandır. Gördüğümüz üzere diyalektik konusunda Hegel'e, din konusunda Feuerbach'a, ekonomi konusunda Adam Smith'e uğrayan Marx, bu isimlerden hareketle on dokuzuncu yüzyılın birinci yarısında ortaya çıkan ve zamanla siyasi bir doktrin haline gelen sosyalizmden mülkiyet, sınıf, sömürü ve ticari krizler hakkında pek çok fikir çıkarmıştır. Marx Komünist Manifesto'yu kaleme alırken havada kesinlikle sınıf çatışmalarının kokusu vardı. Manifesto bin sekiz yüz kırk sekiz ve kırk dokuz yıllarında Avrupa'daki pek çok ülkede monarşilere karşı yapılan bir dizi devrimden hemen önce yazılmıştır. Önceki on yıllarda kıta Avrupası henüz İngiltere'de başlayan sanayi devrimiyle tanışmamış da olsa önemli sayıda insan iş bulmak için kırsal kesimden şehirlere göç etmiştir. Yoksul kitleler tarafından mevcut duruma karşı hissedilen hoşnutsuzluk dalgası liberal ve milliyetçi bir takım politikacılar tarafından sömürülmüş, sonunda hepsi bastırılarak çok az kalıcı değişime neden olacak devrimler Avrupa'yı dalgalandırmışlardır. Ancak manifestoya simgesel bir konum kazandıran yirminci yüzyılda Rusya, Çin ve pek çok diğer ülkede gerçekleşen devrimlere esin kaynağı olmasıdır. Marx'ın teorilerinin başarısı uygulamada sınıfta kalmış, Stalin Rusya'sında, Mao'nun Çin'inde ve Pol Pot'un Kamboçya'sındaki baskılar Marx'ın siyasi ve tarihi teorilerinin itibarını büyük ölçüde düşürmüştür.
Ancak Marx'ın teorilerine gelen eleştiriler ve krizlere rağmen Marx'ın fikirleri çok etkili ve ilham verici olmuştur. Kapitalizmin sert bir eleştirmeni, ekonomik ve sosyal bir teorisyen olarak Marx'ın günümüz politika ve ekonomisinde bile hala güncelliğini koruduğu söylenebilir. Videomuzu Marx'ın amacını özetleyen şu sözleriyle bitiriyoruz. Varsın egemen sınıflar bir komünist devrim korkusuyla titresinler. Proleterlerin zincirlerinden başka kaybedecekleri bir şeyleri yoktur. Kazanacakları bir dünya vardır. Tarihin derinliklerinde duran, tozlanmış raflardan çıkarılan yepyeni içeriklerde görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla ve zihin işçisiyle kalın.